Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda size yeni Brawl Stars'a başlayan biri olarak yaşadığım zorluklardan bahsetmek istiyorum. Açıkçası çok fazla konu yok, çok uzun bir video olmayacak. Ama bazı şeyler var ki hani gerçekten insanı çok zorluyor. Hem zaman olarak hem de emek olarak. Şimdi bir de sıfırdan başladığım için ve hani para da yatırmadan oynamaya çalıştığım için özellikle bu konular beni çok yordu. Bunlardan birincisi karakteri seçim karmaşası. Hani oyuna yeni başladım. Hani metaya hakim değilim. Hangi haritada ne oynanır bilmiyorum. Örnek veriyorum, işte geçen Jessie ile Savaş Arenası modunda beleş kupa kasma taktiği çekmiştim. Ve bu videoda da e, Jessie'nin bazı özellikleri var ki hani bunu bu modda çok rahat kullanabiliyorsunuz ama örnek veriyorum e, savaş topu modunda kullanamıyorsunuz. Bunu öğrenmek benim için biraz zordu ama çalışa çalışa ya da karaktere bakınca e, LoL'den de gelen bir birikimim sayesinde bunu birazcık telafi edebildim. Ama sonuçta bu bir zorluk. İkincisi e, kontrolleri öğrenme süreci. Aslında bu çok beni zorlamadı. Çünkü hani hayatım boyunca çok farklı oyunlar oynadım ve çoğunda hani telefonu e, iki parmakla aynı sanki bir PlayStation'ın kolunu tutuyormuş gibi oynadım. O yüzden bu beni çok zorlamadı ama e, kontrollerden ziyade haritaları öğrenmek bana çok daha zor geldi. Çünkü örnek veriyorum, mister Penguin diye bir karakter var. İşte düz vuruşunu atıyor, çanta atıyor. E, herhangi bir yere değmezse ya da e, duvara değerse duvarı aşıyor ve arkadan size vuruyor. Örnek veriyorum, bir haritada bir <laughs> mister Penguin geldi. <laughs> Allah'ım, sürekli bana bir yerden bir şey spamlıyor. Böyle hani oradan o saldırıyı spamlıyor ve ona karşı koyamıyorum. Onun yanına gidemiyorum. Gidersem beni öldürüyor bir şekilde. Ee, ona ulaşamıyorum ve maç boyu yaklaşık iki üç dakika boyunca sürekli o yerden bana bir şey, çanta fırlattı ve karşı koyamadım buna. Ee, hani gerek karakterim yetersiz kaldı, işte gerek hani oyunu bilmediğim için çok fazla. Bana oyunu zehir etti yani gerçekten. Ee, bununla birlikte şu konuya da değineyim. Ee, üçüncü konu maçlarda e, neden maçı kaybettiğimi anlayamamam ya da anlamsız kaybetmelerim. E, çünkü şun, şundan bahsetmek istiyorum. E, oyunu oynamaya çalışıyorum. İşte yine savaş arenası modundan bahsedecek olursam işte bir koridora gidiyorum, koridoru ittiriyorum. Hani kaybetmemeye çalışıyorum ama bir bakıyorum diğer koridor böyle dümdüz olmuş yani. Bunun sebebi, bakıyorum oyuna, ben örnek veriyorum sekiz level'ken yanımdaki arkadaşım üç level. Ya böyle gidip gidip sürekli birisine ölmüş ya da işte sağda solda oyalanmış, base'de A F K kalmış falan. Hani oynamamış yani.
Yani o adam oynamadığı için ben oyunu kaybediyorum. Yaklaşık iki dakikam çöpe gidiyor ya da üç dakikam çöpe gidiyor. Kupalarım da çöpe gidiyor tabii ki de. Önemli olan zamanımın ve emeğimin gitmesi. Kupa çok önemli değil benim için. Sonuçta eğlenmek için oynuyoruz oyunu. Bu beni bayağı e, sinirlendirmişti. Ama e, bu konular arasında beni en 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 yani yeni yeni başlayan biri olarak Brawl Stars'a beni en çok zorlayan şeylerden bir tanesi e, oyunda yeni karakter, daha doğrusu yeni karakter demeyeyim, istediğim karakteri açmak. Oyunda istediğim karakteri açmak o kadar zor ki. Tamam, bana oyunda oyuna ilk başladığımda yaklaşık bir on iki on beş civarı e, karakter verdi. Doğru. Ama e, bunları hani çok hoşuma gitmeyenler de oldu. Çok hoşuma gidenler de oldu. Mesela on bir level Edgar verdi. Tamam, bu güzel. Hani ama yani başka bir oyun moduna girdiğimde Edgar harici bir şey oynayamıyorum. Çünkü neden? Diğer konu karakterleri on bir level'a getirip bütün eşyalarını dizmek çok zor. Çünkü altın kazanmak çok zor. Ee, altın kazanmak zor olduğu için karakterleri geliştiremiyorum. Karakterleri geliştiremediğim için e, oyun modlarında nispeten daha az cana sahip oluyorlar ve daha az vuruyorlar. Dolayısıyla diğer insanların karakteriyle aynı karakteri bile oynasak, e, örnek, örnek veriyorum, adam belki üç aydır oynuyor oyunu ve işte Edgar'ı diyelim on bir yapmış, ben dokuzda kalmışım. O adamla birebir girdiğimizde o adam beni öldürüyor. Neden? Çünkü o adam daha uzun süredir oynuyor ve e, karakterini geliştirebilmiş. Ben geliştiremedim. E, bu beni çok zorladı oyuna ilk başladığımda. Yani şu anda karakterleri geliştirmem aşırı zor. E, son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. <laughs> Yani oyuna tek başıma başladım. Herhangi bir arkadaşım yok. E, dolayısıyla e, herhangi bir oyunu tek başına oynamak gerçekten zormuş. Şimdiye kadar LoL oynadım, C S oynadım ya da farklı farklı oyunlar oynadım. Hikayeli oyunlardan bahsetmiyorum. Hani e, online oyunlardan bahsediyorum. E, hepsinin arkadaşlarım vardı. Ama Brawl Stars'ta tek başına oynamak biraz sıkıcı olabiliyor. E, çünkü e, yaklaşık on maç atıyorsunuz. X P kazanamadığınız bir durumda, yani herhangi kupa yolundan ya da yıldız yolundan herhangi bir şey kazanamazsanız eğer, e, on maç yani neredeyse boşu boşuna neredeyse yani. Çünkü hani maç başına kazandığım bir şey yok. Maç başına altın kazansam okey olacağım ama e, hem maç başına altın kazanamıyorum. X P'den başka bir şey kazanamıyorum yani. E, hem de ne bileyim işte ya, yani arkadaşla oynayınca iyice e, sıkıcı oluyor. Evet, yani kısaca e, Brawl Stars'a yeni başlayan biri olarak yaşadığım zorluklar bunlardı. Yani sürçülisan ettiysek affola. E, siz neler düşünüyorsunuz? Açıkçası yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.